Evet arkadaşlar, herkese selam. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Kısa bir kendimi tanıtayım yine. Ben Gamze. 21 yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği öğrencisiyim. Bu kanalda da ilgilendiğim konular hakkında sohbet edip paylaşıyorum. Bunu seviyorum. Ya da bazen vlog vesaire çekip atabiliyorum. Ama çok sık video yükleyemiyorum. Yorumlarda birkaç kişi ısrar etmese yani daha da az yükleyeceğim gibi duruyor. Biraz çekiniyorum. Anlamadım ama yine de yüklemeyi çok seviyorum ve devam edeceğim yani. Bugünkü videomuzun konusu, bu girişleri kısa kesmem gerekiyor. Düşüncelerimizin hayatımızı nasıl yönlendirdiği hakkında bir video olacak. Şöyle notlar aldım. Buradan bakıp ara sıra okuyacağım. Bu videomuz da 3 parttan oluşacak. Partlarımız şöyle. İlk partımızda kendimizi görme biçimimizin karakterimizi oluşturması ve karakterimizin hayatımızı belirlemesi olacak. Bunu özetleyip buraya yazarım. İkinci partımız benim hayatta olan bakış açım, yani hayata olan inanç sistemimi anlatacağım size hepimizin nasıl olduğunu. Böylece üçüncü parta bu bir temel geçmiş olacak. Üçüncü partta da son olarak planlarımızın, projelerimizin, o düşüncelerimizin hayattaki gerçekliğe olan, gerçekliği nasıl oluşturduğuna dair kendimden bir iki örnek vereceğim. Şimdi o zaman ilk parta başlayabiliriz. İlk partımız kendimizi görme biçimimizin hayatımıza etkisi. Burada herkesin bir kendine bakmasını istiyorum. Yani ben öyle yaptım. Kendimizi nasıl tanımladığımıza bir bakmamız gerekiyor. Mesela siz karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Karakterimiz doğuştan var ve biz onu zamanla keşif mi ediyoruz yoksa biz onu bilinçli ya da bilinçsiz olarak inşa mı ediyoruz zamanla? Bana soracak olursanız ben bu konuda büyük ölçekte kendimizin kendi karakterimizi inşa ettiğimizi düşünüyorum. Hem karakterimizi hem kişilik özelliklerimizi, davranışlarımızı, neye nasıl tepki vereceğimizi ya da kendimizin ne gibi özellikler barındırdığını kendimiz bir noktada seçiyoruz, kendimize ekliyoruz gibi geliyor bana. Burada yine kendimden bir örnek vereceğim. Bunu yakın çevrem, hani kuzenim vesaire de çok doğrular. Kendimi hep böyle özgüvenli, hırslı, çalışkan bir tip kurguladım kafamda. İnsanlar da bir noktadan sonra hani sen kendini nasıl görüyorsun, insanlar da seni öyle görmeye başlıyor. Mesela geçen gün burçlar hakkında sohbet ediyorduk. Direkt benim burcumda işte hırslı yazıyor, özgüvenli yazıyor. Herkes diyor ki evet Gamze kesinlikle öyle falan hani. Aslında bu olan bir şey değil. Bu alnımda falan yazmıyor ama ben kendimi bu şekilde hep olmak istediğim için, böyle olmayı da tercih ettiğim için böyle oldum bence diyebiliriz. Ben bunun diğer insanlarda da böyle olduğunu kendim gözlemliyorum. Ama tabii başkası için bir yargıda bulunamam yani. Şimdi bunun peki işte bunu tam böyle düşündüm ne oldu dersek, ben bunu kafamda şöyle teori yaptım kafamda. Ben kendimi özgüvenli olarak ilan ediyorum. Bu birinci adım. Kendime olan bakış açım. İkinci olarak bu benim karakterimi oluşturuyor. Ben öncelikle bir düşüncede bulundum. Bu benim karakterimi oluşturdu. Ben artık nasıl bir insanım? Özgüvenli bir insanım. Peki bu karakter neyi etkileyecek? Karakterim benim hayattaki seçimlerimi, kararlarımı etkileyecek. Şöyle düşünün. Hayatta önümüze bir zorluk çıktı. Diyelim ki çok zor bir mülakattan geçmen gerekiyor ya da bir iş var ama mülakatı çok zor, başvursam mı başvurmasam mı diye bir ikilemdesin. Şimdi burada karakterin senin seçimini çok net bir şekilde etkiler. Özgüvensiz bir insan kesinlikle bu seçime direkt girmemeyi tercih eder ve hayatı ona göre evrilir. Ama kendini özgüvenli, hırslı gibi ilan etmiş bir insanı düşünürseniz direkt der ki tamam abi ben bunu yaparım, bir şekilde hallederiz gibi bir inançla bunu kabul eder. Ne olmuş oldu? O hayat ona göre evrildi, öbür hayat ona göre evrildi. Yani en başta sen kendinle alakalı bir düşüncede bulundun, karakterini oluşturdun, karakterin seçimlerini etkiledi.
Seçimlerinde hayatını etkiledi. Hayatı da seçimlerimizin oluşturduğu bir yol haritası olarak tasvir edersek direkt hayatını bu şekilde çizmiş oldum bir noktada diyebiliriz. Hani biraz limiti sonsuza götürdüm şu an, hani bir çıkarım yaptım diyelim ama bu şekilde hayatımızı büyük ölçüde oluşturuyor olabiliriz gibi geliyor bana. Bu da böyle bir teorimde. İlk bölüm bu şekilde bitti. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümde biraz daha burada notlarıma biraz bakayım. İkinci bölümde benim kendi hayata olan bakış açımdan biraz bahsetmek, size bir temel geçmek istiyorum. Şimdi ben bunu geçen gün arkadaşlarımla da oturup sohbet etmiştik. Hani bunu anlattığımda biraz egoistçe algılandı ama biraz açıklarsam anlayacaksınız. Hayata olan bakış açım şöyle, hani çok matah bir bakış açısından bahsetmiyorum. Sadece kendimi hem merkeze koyduğum hem de bir bütünün parçası olarak gördüğüm bir bakış açısı. Şimdi size bunu biraz doğaçlama anlatayım. Şimdi şöyle ki hepimiz büyük evrenin, hani doğa olsun, canlı cansız varlıklar, büyük bir evrenin hepimiz küçük parçalarıyız. Birbirimizden etkileniyoruz, birbirimize ihtiyacımız var. Dünyanın merkezinde değiliz. Okey. Bunu ben de doğru buluyorum. Ama bir noktada da hepimizin kendi içinde bir evrenin merkezi olduğunu düşünüyorum. Ben kendimize mikro evren diyorum. Hani bu doğru bir tanım olmayabilir. Daha çok biyolojik olarak kullanılıyor. Ondan bahsetmiyorum. Kendi tanımlamamla hepimiz kendi evrenimizin merkezindeyiz. Ama aynı zamanda da büyük bir evrenin küçük parçalarıyız gibi düşünüyorum. Hayatımızdaki diğer her şey, canlı cansız, hani diğer insanlar, diğer arkadaşlarımız, ailemiz, herkes bir noktada bize hizmet ediyor çünkü biz merkezdeyiz ve kararlarımız, seçimlerimiz, her şey bizim hayatımızı belirliyor. Diğer bir noktadan bakınca da hepimiz de o bütünün içinde bir parçayız ve hepimiz toplu bir amaca da hizmet ediyoruz aynı zamanda gibi düşünüyorum. Bu yüzden hani merkeze kendimi koymam size egoistçe gelmesin diye bu bakış açımı anlatmak istedim. Düşünürseniz zaten herkesin kendi hayatının merkezinde olduğunu siz de kabul edersiniz. Yani bu çok uçuk bir fikir değil. Evet, ikinci partta da bu şekilde bir düşüncemi anlatmak istemiştim. Şimdi üçüncü parta geçelim. Üçüncü partta da arkadaşlar ben burada size hayatımdan iki örnek vererek bu... Şimdi üçüncü partın adı ne? Bu üçüncü partımızın adı şu. Önce onu söyleyeyim. Hayattaki yaşadıklarımızın, elde ettiklerimizin ya da hayatımızın o gidişatının nasıl fikirlerimizle oluştuğunu, düşüncelerimizle tohumunun atıldığını göstermek istiyorum. Birkaç örnekle benim böyle baktığımı en azından göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle bu partta bahsedeceğim örnekler biraz şeyle de yakın gibi gözükebilir. Çekim yasası, manifestlemek ya da işte hani 777 falan, hani bunları ben çok bilmiyorum. Ama bu tarz konularla da ben bir ara ilgilenmiştim. Yani okuyup etmiştim birkaç hani belgeseldir falan filan. Şöyle düşünüyorum bu konuda. Medyada kelimelerin altı çok boşaltıldı ve çok reklam kelimesi olarak oluşturuldu. Yani manifesting, çekim yasası gibi hani pozitif enerji, sakız oldu kelimeler yani değeri gitti ve reklam için, hani para için kullanıldığını ben de düşünüyorum. Hani clickbait için kullanıldığını ben de düşünüyorum. Belki ben de kullanırım kapak fotoğrafında falan, hiç fark etmez. Ama benim şu an anlatmak istediğim şey direkt kendi hayatımdan gördüğüm, yaşadığım bir tecrübe. Şimdi burada iki tane örnek vereyim. Bir tanesi Boğaziçi'de gelme hikayem. Bunu zaten sosyal medya videomda anlatmıştım. İşte benim hiç aklımda yoktu burası. Sonra düşündüm.
Boğaziçi Endüstri Mühendisliğini seçtim. Ve bu seçim bir tohumdu. Yani ben burayı seçtikten sonra her gün bunu düşünmedim. Ya da hani bunun için çalıştım. Evet ama bir tık hani isteğim bu. Tohumu ektim. Ama ektikten sonra tohumu düşünmüyorsun. Biraz metaforik olacak ama her gün suluyorsun ve tohuma bakmıyorsun. Bakamazsın zaten. Onu gömdün onu. Filizlendiğinde görebilirsin gibi düşünebiliriz bunu. Hayatta böyle işte. Küçük tohumları kafana ekiyorsun. Ondan sonra yapman gerekeni yapıyorsun. Ve o tohumun da bence bir özelliği gerçekten buna inanman. Hani olabileceğine inanman. Ben bunu yapabilirim. Tamam, zor bir hedef, okey. Çok çalışmam gerekiyor, tamam. Ama yapabilirim yani. Kendimi orada hayal edebiliyorum gibi. Biraz hayatımızdaki her şeyi düşüncelerimizin oluşturduğunu düşünüyorum ve hani onu çekiyorum gibi değil. Ben onu düşünüyorum, o tohumu ekiyorum. Ondan sonra yapmam gerekeni yapıyorum ve oluyor. Yani aslında her şey bir noktada bir düşünceyle başlıyor ve sonra o düşünce için yaptığın şeyler senin hayatını belirliyor. İkinci örneğim de burada Erasmus olacak. Ben Erasmus'a gitmeyi düşünüyordum. Öyle bir isteğim vardı ama böyle yüksek yüksek hedeflerim yoktu. Hani şöyle yapayım, böyle yapayım falan. Hayır. Sadece dedim ki tamam, gitmek için ne yapmam lazım? Ya çok iyi bir ortalama ya da bu ortalamayı destekleyen bir dil. Ben de dedim ki tamam, ben bir noktada dile başlayayım. İspanyolca almaya başlayayım. 3 dönem arda arda İspanyolca aldım. Ondan sonra işte bir şekilde Erasmus çıktı. Hiçbir zaman aklımda şey yoktu. Evet böyle hani çıkabilir, çıkmayabilirdim. Aman aman çıksın diye dedim ya, uğraşmadım. Ama bir noktada gitmek istiyordum. O tohumu ekmiştim. Ondan sonra yapmam gerekenleri yaptım. İspanyolca dersleri de bu arada hani kolay evet ama çok emek istiyor. Yani her gün, her hafta ödev ve ödevler böyle basit şeyler değil. Ya video çekiyorsun, bir arkadaşınla toplanıp kitap okuyorsun, kitapla alakalı hoca derste sorular soruyor falan. Hani bir tık böyle emek isteyen ve her gün aklında olması gereken bir ders. Yani her gün o tohumu sulaman gerekiyor gibi düşün. Ve ben bunu yaptım ve bir noktada bir baktım hani Erasmus açıklandı ve numaram yazıyor, çıkmış. Mesela ben seneye İspanya'ya gidebilirim bu şekilde. Ve bunlar bana şu an çok şey geliyor. Yani hayatımı ben örüyormuşum gibi geliyor. Yani fikirlerimle, hani düşün isteklerimle, o kafamda onları kuruyorum. Sonra yapmam gerekeni yaptığımda bir bakıyorum ki oradayım. Her şey en başta o tohumla başlıyor. Bu yüzden mesela şu an bu YouTube'u da örnek verebilirim buna. Örneklerim iki taneydi ama ya tabii bir sürü şey örnek verilebilir bu arada. YouTube'da da mesela şu an ben bir tohum ektim geçen yıl. Ondan sonra eğer biraz daha düzenli videolar atabilseydim belki daha hızlı bir artışımız olurdu ama önemli değil. Mesela en azından şu an buraya gelip içimde olan bir konuyu size dökebiliyorum. Bu benim bir imkanım olmuş oluyor. Burada YouTube gibi şeyler birazcık cesaret istiyor. Onu da söylemiş olayım. Yani uzun bir süre ben böyle çekindim hani yaptığım şeyden. Bazen böyle cringe gelebiliyor ama değil yani. Bundan artık eminim yani. Bu şekilde de anlatmak istediklerim. Bu videoda ne konuştuk ki kısa bir özetleyelim. Kapanışımı yapmamıştım ama bir size yapayım. Öncelikle ilk partta ne anlattık arkadaşlar? Bakın bu çok önemli. Kendimize olan yargılarımız bizim kişiliğimizi oluşturuyor. Ben şöyle bir insanım, ben böyle bir insanım dediğinde sen gerçekten öyle bir insan oluyorsun. Burada şunu da örnek vereyim. Bu bir ekleme olsun. Bir de lucky girl sendrom diyorlar ya, hani buna tabii şanslı kız sendromu da kız olarak belirleme gerek yok da hani böyle bir özellikle yabancılarda bir ifade var diyebiliyorum. Sallıyor da olabilirim. Şanslı kız sendromu şu oluyor. Sen kendini işte ben çok şanslıyım, ben her zaman benim için her şey en iyisi oluyor falan gibi hani kandırdığında bir nevi Gerçekten öyle oluyor. Evet, bu tabii ki de her zaman olmak zorunda değil ama şöyle oluyor. Bu birazcık psikolojik bir yanı var benim anladığım kadarıyla. Sen kendini her zaman iyiye odaklıyorsun. Yani bir şeyler yaşanıyor, oluyor. Hani kötü şeyler de geliyor başına ama diyorsun ki tamam ya neyse işte iyi, böyle olması gerekiyormuş. Böylesi benim için daha iyiymiş gibi görüp iyi şeyleri de hep abi ben gerçekten çok iyiyim ya bak ne kadar şanslıyım, hep bana iyi şeyler geliyor gibi kendini iyiye odakladığında gerçekten şanslı oluyorsun ve insanlar da bir noktadan sonra sana gelip gidiyorlar. Yani hani Gamze sen cidden çok şanslısın, nasıl böyle oluyorsun falan gibi. Hani bu böyle oluyor. Bunu onlara da anlatıyorum. Kendine olan bakışınla değişiyor bu. Kimse sana gelip de çok şanslısın deyince şanslı olmuyorsun. Sen kendine ben çok şanslıyım diye tanımladığında gerçekten şanslı birisi olabiliyorsun. Bunlar böyle biraz sözde kalınca olmuyor yani. Gerçekten buna inanman lazım. Ben şanslıyım. Buna inanacaksın. Böyle her gün oturup ben şanslıyım, ben şanslıyım. Öyle de değil yani. Bu biraz içsel oluyor ama bu yapılmayacak bir şey değil. Yani ben yaptığımı düşünüyorum. Yapamayacak bir şey değilmiş demek oluyor gibi. Valla notlarım bu kadardı. Bugün oturdum size. Bir sürü not aldım. Bir süredir de video çekemiyordum. Ama bundan sonra daha sık böyle düşündüğüm konular hakkında videolar gelecek. Bundan sonraki videomuzun da psikolojiyle alakalı olmasını istiyorum. Biraz ama okuma yapmam gerekiyor. Zaten şu an yaz tatilindeyiz ve benim çok fazla vaktim var. Özellikle ki karanlık yanımız hakkında bir şeyler çekmeyi, okumayı falan seviyorum. Çekmek isterim yani. Öyle diyelim. O zaman şimdilik bu videoyla size veda edeyim. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz ve yorum atarsanız sevinirim. İletişime geçmiş oluruz. O her zaman video ne zaman gelecek diye yorum atanlar, umarım buna da yorum atarsınız ve iletişime geçeriz diyeyim. O zaman görüşmek üzere.